Arkadaşlar hepinize merhabalar, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugünleri çok korunaklı bir fener yapacağız arkadaşlar ve yine eski dünyadan devam ediyorum arkadaşlar. Elime bir ismini Nether tuğlası çit aldım arkadaşlar. Şimdi bu duvarlarda böyle koyacağız arkadaşlar. Koy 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 koy. Şöyle bayağı bir koyacağız arkadaşlar. Koymaya devam. Ve buydu arkadaşlar, bol bol like'lar atın. Like atmıyorsunuz, beni çok üzüyorsunuz. O yüzden bir 50 like'ınızı göreyim bu videoda arkadaşlar. Niye gece oluyor bu arada anlamadım. Şimdi gündüz yapalım arkadaşlar. İçimiz rahat olsun. Şimdi arkadaşlar bayağı korunaklı olacağı için arkadaşlar fenerimiz. Şu güzelinden bir lav alıyoruz arkadaşlar. Şuralarda yerleştireceğiz. Allah lava attım yanlışlıkla arkadaşlar. Bir dakika dur. Çim alacağım. Tekrardan lavı da alalım. Yanlış kırdım çünkü. Bu arada arkadaşlar yine günde bir videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. O videolar dese arkadaşlar yine bu dünyada devam edeceğim ve ev evi falan yapacağım. Ya slime Allah belanı vermesin seni. Bir git ya. Şöyle lavlarımızı yerleştiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı korunaklı bir fener olacak. O yüzden korunaklı bir şey yaparken arkadaşlar lav olmadan bir şey olmaz. Sonrası arkadaşlar güzel dursun diye şuralarda ruh meşaleleri atacağım. Bir dakika nasıl oluyor ya? Allah belanı, çok kötü durdu. Şimdi bir saat meşaleleri kıracağız. Ne alalım ya? Meşale. Meşale iyidir. Allah bir şeye girdim dur. Yanlışlıkla fenere bas. Meşale diyor ya. Bir böyle böyle koyalım arkadaşlar. Meşalelerimizi. Yani aydınlık olsun. Ev falan yapmıyoruz. Fener koyalım arkadaşlar. O yüzden meşale koymak bayağı iyidir. Hatta çok güzel gözükecek. Öyle vallahi çok güzel gözüktü. Bir dakika bir şey ayarlamam gerekli. Tamam ayarladım.
Şimdi arkadaşlar magma bloğu alacağım. Lava şuralarda ise arkadaşlar magma blokları yerleştireceğim. İlk önce şu çimleri bir yerle kırmamız lazım arkadaşlar. Bu arada iki tane yanlış çimi kırdım. Onları bir değiştirelim. Tamam. Umarım farklı bir şey kırmam. Bu arada arkadaşlar videolarıma yorumlar atın yani. Bol bol yorumlar atın. Güzel yorumlar görürsem arkadaşlar onlara kalp atmaya çalışacağım. Şöyle magma bloklarımızı yerleştirmeye başlayalım. Magma blokları da baya güzel gösteriyor. Allah, evden araba ses geldi dışarıdan. Bu ne diye gitti. Tamam arkadaşlar, baya korunaklı bir şeye benzedi arkadaşlar. Şimdi şuralarını bir güzelleştirmek istiyorum. Nedenini sormayın arkadaşlar. Şuralarını bir şöyle kaplayalım. Baya güzel gözüksün. Güzellik olmadan bir şey mi olur arkadaş? Şöyle bir kat daha yükseltelim. Şöyle. Hatta bir kat daha güzel gözükür. Hani vallahi güzel gözüktü. Şimdi ise arkadaşlar bir basamak alalım. Basamak. Hangisini alalım? Ya neyse bunu aldım arkadaş. Ne oldu lan, slime yanarak öldü, Allah'ın belası. Güzel oldu arkadaşlar. Buralarına da aynı şekilde bunlardan yerleştirelim. Çünkü baya güzel gözüküyor. O yüzden buraları da bundan yapıştıralım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sesim geliyor mu? Allah belanı, burada slime'lar ölüyor ya. Hiç kusura bakmayın slime'lar ama. Oha, bu ne lan? Dur, nasıl güzel duruyor. Çok güzel. Bundan sonra oyunu böyle oynayacağım. Vallahi çok güzel gözüktü. Çok güzel, baksana arkadaşlar. Her şey var. O kadar uzağa koyamıyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Başka ne koyalım arkadaşlar? Bir düşüneyim, düşüneyim. Tamam, bir şey aklıma geldi arkadaşlar. Yere eşya çerçevesi koyabiliyoruz mu? Vallahi koyuyoruz. Yer eşya çerçeveleri koyacağım arkadaşlar. Dekorasyon gibi bir şey aklıma geldi. Onu yapacağız arkadaşlar. Allah, eşya çerçevesinin içine eşya çerçevesi koydum. Ne kadar garip bir şey oldu ya. Garip ne oğlum? Ya ne kadar fazla araba gidiyor ya. Allah'ın belalar. Şimdi ise arkadaşlar oralara eşya çerçevelerini ise arkadaşlar Blaze çubukları koyacağım. Blaze, Blaze, Blaze. Bu arada arkadaşlar Blaze çubuğu nasıl bulunuyor? Onu da bilmeyenler varsa hemen anlatayım arkadaşlar. Blaze çubuğu nedir da Blaze spawnları buluyorsunuz arkadaşlar. Blaze spawnları ise arkadaşlar Fortress'larda oluyor. Oradan buluyorsunuz arkadaşlar. Ve Blaze'leri öldürüyorsunuz. İçlerinde bunlar çıkıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu sığıştıramayacağım. Hadi kendinize bakın.